Herkese hayırlı cumalar. Cumartesi izleyeceksiniz ama olsun, cumamız mübarek olsun. İnşallah iyisinizdir. Yeni videoma da hoş geldiniz. Bir açılış yapayım dedim. Geç oldu bayağı yine ama sonunda gelebildim. Hızlı hızlı işlerimi toparladım. Evi hallettim, çamaşırı hallettim, bulaşık makinem çalışıyor. Bayağı bir iş gördüm yani, öyle söyleyeyim. Az önce de saçlarıma düzleştirici geçtim. Dün biliyorsunuz, izleyenler bilirler, keratin bakım yapılmıştı. Ertesi gün dedi ki Ünsal abi tekrar üstünden düzleştiriciyle geçelim. Ondan sonra yıkayabilirsin dedi. Yumuşacık oldu gerçekten, çok fark etti yani, dokunduğum zaman anlıyorum. E, düzleştiriciyle geçtim. Üstümü başımı bir değiştirdim. Yani dünkü kıyafetlerimin aynısını giydim. Çarşıya gidiyorum. Akbank'ta internet bankacılığıyla alakalı kısacık bir işlemim var. Rıza aradı, onu halledeceğim. Böyle bu ara üst üste oldu hep ama inanın işim olduğu için gidiyorum. Bir de biz hafta sonu Allah nasip ederse yarın yani iki gün boyunca yokuz. İl dışına çıkacağız. Onu da bahsederim size, böyle ani gelişen planlar, güzel planlar diyelim. E, nereye gittiğimizi de söylerim. Böyle çocuklara bir şey almam, ya bir şeyler almam gerekti o yüzden. E, lazım olan da şeyler var, bakacağım. E, çarşıya bir ineyim dedim. Böyle yani. Önceliğim tabii ki banka. Üç buçukta, yani üç buçuktan sonra inerim dedim Rıza'ya. Ancak yani fırsatım oldu. İnşallah <laughs> çok yoğunluk yoktur. İlk önce Akbank'a gidelim. Ondan sonra çarşıda beraber işlerimizi halledelim. Böyle yani, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yorumlarınıza baktım biraz kahvaltı yaparken. E, bu boykot ürünleriyle alakalı bana bayağı bir eleştiri gelmiş. Makarna sosunu da bayağı bir göstermişim. Knorr da boykot ürünüymüş. İnanın bilerek alıp yapmadım. Güzel olduğunu duyduk. Azra'yla denemek istedik. Hemen o akşam çarşıdan gelirken markete uğradım. Sosu aldım, denedik. Zaten e, iki paket almıştım daha doğrusu ben. Beğenirsek hani bir tane de yedek dursun ya da fazla yaparsak diye. Ya daha da dikkat ederim. Bazen bilmeden yapıyoruz ama bazen yorumlarınızda çok abartı oluyor. Ha şöyle diyenlere hiçbir sözüm yok. Elifçim seni çok seviyoruz ama dikkat edelim canım. Elifçim dikkat edersen sevinirim. Knorr boykot ürünü. Bakın bunlara hiçbir lafım yok. Bazıları ama sırf böyle sosyal medyada olanlar, göz önünde olanlar bir şey yapsa da hemen ona yüklensek. Hemen bütün suçu ona atsak, onun üstünden kendimizi rahatlatsak, ona saydırsak. Bazıları herhalde bu kafada yazıyor. Yani biz göz önündeyiz diye tabii ki bir tık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bunda hemfikiriz. Ama bazen inanın ben tez canlı bir insanım. Hemen bir şey duydum ya, onu deneyeceğim, hayata geçireceğim. Azra'ya da demiş bulundum. Anne dedi sosu gelirken alırsın, makarnayı yaparız. O şekilde gittim hemen aldım. Tabii ki normal kremadan, mantardan kendimiz de yapabiliriz. Hazır bir sostu. Denemek istedim. Bilmeden alınan bir şey. O anda da markette zerre aklıma geldiyse çarşıya inmeyeyim yani şimdi. Ne diyeyim? Yemin edilmez ama hani böyle göz göre göre. İnanın o anda aklıma öyle bir şey gelmedi. Bakmadım da açıkçası. Sanırım eksiğimiz bu yönde. Bir şey alırken e, boykot ürünü mü değil mi diye hemen anında kontrol etmiyoruz. Markete girişimizle çıkışımız bir oluyor. Maalesef hala böyle bilmeden aldığımız ürünler oluyor. Ama eskiye nazaran daha dikkat etmeye çalışıyorum. Siz de yorum yazarken hani böyle Gerçekten çok abartarak değil de uyarılara hiçbir şey yok, güzel uyarılara. Ama bazıları neler yazmışsınız ya, altına bir sürü yorum yorum, o ona laf veriyor, o ona tartışıyor, birbirinizle tartışmaya giriyorsunuz yorumlarda. Hiç böyle şeylere gerek var mı? Keşke hiç girmese ülkemize de. Hiç ne bileyim, insan mecbur kalmayınca almaz ya, hani göz görmeyince gönül katlanır derler ya, keşke raflarda görmesek de hani almasak, muadillerini bulsak ya da ne bileyim bazı şeylerin muadilleri de yerini tutmuyor. Yani şimdi şöyle de bir gerçek var. Gerçekten bazı ürünlerin muadilleri yerini tutmuyor. Siz de biliyorsunuz. Tamamen hayatımızdan temizlememiz biraz zaman alabilir. Ama elimden geldiği kadar yine dikkat ederim göz önünde olduğum için. Ee, bu konuda da anlaşalım. Yorumlarınızı okudum. Öyle yani. Neyse gidiyorum çarşıya. Üstüme bir şey alayım. Çantamı alayım. Önce bankaya. Çarşıya indim. Akbank'a geldim. Kalabalık mı içerisi bir bakalım. Bankadan çıktım. Bakın çocuklar coştular. Allah. Neyse işlerimi halledeyim. Alpin'e geldim. Şöyle bir renkte küpe lazım bana ama karar da veremedim açıkçası. Çünkü şunlar da güzel. Şunlar da hoşmuş bak. Şu da güzelmiş. Titriyor ama ışıktan. Bu da güzel. Değişik bir şeyler başka. Şunları alacağım. Bu renkte lazım bana. Bakın. Çok güzeller. Gold olanlarım var zaten de. Şunu alayım. Küpeler şöyle güzel.
Şu bileklik de çok güzel. Çelik bileklik. Hangisi? Şu elimdeki. Bu da güzelmiş.
Takıcıdan alacaklarımı aldım. Elsiva'ya geldim. Şimdi Durucuğun kıyafet işini halledeyim burada. Bakalım.
Ona bir şeyler alacağım. Elbise mi alsam, çorapla alt üst takım mı alsam bilemedim. Ama bir şey alacağım yani. Şu elbiseler de çok tatlı aslında. Ne kadarmış? üç yüz T L. Şöyle gömlek. Deri pantolonla şöyle gömlekler var. O genelde biliyorsunuz hep rahat şeyler seviyordur. Elbiseden de artık şey yapmıyor, hoşlanmıyor. Bak ben şu elbiseyi de çok beğenmiştim geçen. Bedeni yok ama herhalde. Bir bakayım. Ay bu çok tatlıydı. beş altı yaşı yok ya. Bir şu askıya bakayım. Bazen orada oluyor. Bir bakayım. Elbisenin beş altı yaşı yok. Şöyle simli kazaklar da var ama çok kalın bir şey de olmasın. Şöyle kaşe şortlar var. Parıltılı parıltılı şeyler. Şöyle etek var. Bunu da sever aslında üstüne bir şey uydurunca.
Duru işte. Duru'ya güvenemiyorum çünkü bazen beğenmeyebiliyor.
Şu montu beğendim Duru'ya. Yeşil montu benden değiştir deyip duruyor. Seneye alırız diyorum ama indirime girmiş bu arada.
dört yüz doksan mıydı? Bakın şöyle askıda göstereyim. Parlak gri. Bayılır o böyle şeylere. Siyah falan bakmıyorum. Aslında şunun da fiyatı iyi. üç yüz elli dokuz lira ama beden yok. dört beş var. Ee, mesela altı yedi olsaydı beş altı da yok. Şu dört beş seneye hiç giyemez. Şöyle siyahlar var bin lira. Onun yeşilini biliyorsunuz zaten şu tonlarda hep giydiği de. Ay alsam ona şu montu sevilir. Şöyle bir body alacağım ona. Deri eteği var. Aklıma geldi sonra. Eteği var onun yani. Evde tüllü eteği de olması lazım. Şöyle tül kollu bir body aldım. Böyle şeylerle rahat ediyor çünkü o. Üstüne de bu mont. Bunları alayım aynen. Siyah da bir çorap alırım. Çorap evde beyazlarımız var herhalde. Vallahi var ya yarım saatten fazladır buradayım gerçekten. Bir şey beğenemedim. Nedir benim bu bilmiyorum. Gideyim artık.
Vallahi bir dünya iş hallettim. Şimdi soğuk su tarafına geçiyorum. Soğuk su tarafına geldim. Şu çarık ayakkabıya bakacağım da. Bir de şu podyum mağazasına bakacağım. İki dakika orada da işim var. Ya bir yere giderken böyle onu da alayım bunu da alayım eksik bitmiyor ya. Yani nevrim döndü, biraz acıktım. Şimdi neredeyim? Butik meleğime geldim. Ayakkabıcının hemen yanı. Çisem'e geldim. Çok güzel ciciler getirmiş de bakın ne denedim.
Bunları yeni getirmiş. Azra ile ortak giyeriz diye. Böyle şöyle bakın. Güzel oldu kaşe değil mi? Ay vallahi güzel oldu. Bunu alacağım. Vallahi çok güzel ürünler getirmiş yine. Ee, bu kaşeyi beğendim. Bunu Azra da giyer. Hatta hafta sonu o giyer. Sonra ben giyerim. Artık beraber giyiyoruz zaten. Bunlar hep yeni gelmiş. Böyle bakın giyim pazarının karşısında butik meleğime bekleniyorsunuz. <laughs> Çok güzel ürünler getiriyor hayatım. Böyle değişik ürünler oluyor genelde. Güzel kombinler. Merhaba. Şöyle bakın.
Vallahi elim kolum doldu arkadaşlarım. Ben şimdi artık eve gidiyorum. Vallahi başım döndü çünkü. Tavuk mu alsam? Nihayet evin yolunu bulabildim. Ay bir nevrim döndü, bir acıktım. Hemen şimdi bir dilim bisküvi pastası yiyeceğim. Dün yapmıştım ya. Yapacağım aşkım yemek şimdi. Tavuk aldım. Ee, tavuk pilav yapacağım. Bulgur mu yapsam, pirinç mi? Canım aslında böyle bulgur pilavı da çekiyor. Domates soslu ama bir karar vereyim, kızlara da sorayım. Pirinç mi bulgur mu?
Ee, anne, buldum.
Hmm. Bulguy, bulguy. Tamam. Neyse. Aldıklarımı bir göstereyim. Ee, yemeklerde Rıza gelene kadar anca olur zaten. Ben de acıktım diyorum ya, pasta yiyeceğim. Belki bir kahve yaparım. Arkadaşımın dükkanına uğradım en son. Orada bir çay içtim. Çay iyi geldi. Biraz da sohbet ettik.
Öyle yani oradan işte bir ceket beğendim, onu denedim ya. Neyse göstereyim şimdi aldıklarımı da. Bugünkü çarşı turundan payımıza düşenler: Azroş'a bir ceket. E, bunu Azra ile ortak giyeriz. S beden aldım. Zaten ikimize de olur. Şimdi denettireceğim. O da çok beğendi. Ben onu çünkü orada resim attım almadan önce. Ona bir tane siyah opak çorap aldım Pentine'in. E, kalem etekle giyecek bunu. Siyah kısa kalem eteği var. Üstüne siyah böyle bluz. E, çizmeleriyle birlikte. Duru Hanım'a bu montu aldım. Şimdi hemen denedi tabii. Çok yakıştı. Böyle parlak yeşil montu biliyorsunuz iki sezondur giyiyor. Bu böyle beş yüze düşmüşken alayım dedim. yedi yüzden düşmüş herhalde. Şöyle kolları tül detaylı bir bluz aldım ona. Deri eteği var. Böyle pileli e, kısa eteği var. Onunla birlikte giyer yine çizmeleriyle. Kızlar simsiyah giyinirler yani o gideceğimiz yerde. Şöyle e, bir sivit, bunu butik meleğim arkadaşım yılbaşı hediyesi verdi. Çisemcime buradan çok teşekkür ediyorum.
Sana mı verdi?
Evet, bunu bana hediye verdi. Şöyle önü.
Yani bu ne?
Ee, Allah e, işini gücünü rast getirsin arkadaşımın. Butik meleğimden aldım bunu. Instagram satışta var. Instagram adresini buraya yazarım. Çok güzel ürünler getiriyor. Sevdiğim bir arkadaşım. Böyle yılbaşı hediyesi bana da düşünmüş. Bunu çıkarken elime iliştirdi. Almayacağım desem de güzel yani. Güzel bir sivit. Şu hediye paketleri bana lazım canlar. Ee, bir takım hediyeler aldım. Onların, onları içine koyacağım ama onları göstermeyeyim.
Hediye.
Çünkü o kişi bizi videodan izliyor. Bir de siyah göz kalemiyle Flormar'ın
Ben hemen açtım anne paketi.
Flormar'ın siyah göz kalemini aldım. Bir de Golden Rose'un şu rujunu aldım. Böyle. Rengi orada tester'da vardı. Güzeldi. Bunu eve mağazasından aldım. Böyle kendime yani kendime diye bir şey almadım açıkçası. Bunlar da Azra'nın artık montu, hani mont değil de böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Geçen akşam da çok baktık, hatırlıyorsunuz. Bunun resmini attım. Çisem dedi ki Elif uygun fiyatlı, fiyatı uygun getirdim dedi. Azra'ya resim attım, beğendi. Hemen onu aldım çıktım. Duru'nun montu sürpriz oldu yani. O etekle şeyi bıraktım çünkü deri eteği var. Hiç yani giymedi gibi bir şey doğru dürüst. Böyle ben şimdi mutfağa geçeceğim.
Bayramda giymişti.
Bayramda giydin işte, hiç doğru dürüst giymedin. Azra'nın kombini hazır. Ya bu kazakla giyecek, bu simli kazakla. E, krem botlarla, çünkü krem botları da var, siyah da var. Çorap da çok iyi oldu. Pentine'in opak çorabı. Böyle bir kalem eteği vardı. Güzel oldu. Az ileri git bakayım. Ceketi de giy üstüne ya da siyah body ile giydikten sonra ceket de güzel oldu. Ceketi de beğendi. Siyah body ile daha güzel oldu Azra, baksana. Siyah body verdim ona yine benimkilerden. Kendinin de var da bu body ile daha güzel olur dedim. Az çıkar istersen. Ceket çok güzel oldu bu arada. Bak.
Beğendin değil mi? Kombinin güzel oldu he. Çizmelerle falan Azra. Yakıyorsun he.
Şeyde botu giyeyim mi botu?
Saçları da yaparız.
Saçımı düzleş saçımı düzleştiririm.
Botu şimdi giyme kız.
Kötü gözüküyor şu an.
Tam yok hayır. O zaman düzleştiririz giyeceğin zaman. Az ileri git. Fiziğin çok güzel. Anana çekmemişsin. Uzun boylu, uzun bacaklı. Annenin gibi dolma bacaklar yok. Vallahi fiziğin çok güzel. Kızların denemeleri bitti. Şimdi etrafı toplayacağım odada da. Hemen şöyle bulgur pilavı yaptım. Domates soslu. Canımız bulgur istedi. Tavuk pişiyor. Suyunu çeksin. Yağlayıp baharatlayacağım. Kendime hemen bir Nescafe suyu koydum. Kahve içmem lazım valla. Acıktım da bir tane şey yiyeceğim. Bisküvi pastası yiyeceğim. Bulgur gelmiş şuraya. Vallahi şöyle kahvemi yaptım. Yemek öncesi olmadı ama acayip canım çekti. Bir de çarşıda bayağı dolandım ya. Tavuk da kızardı canlar. Vallahi yiyeceğiz şimdi. Baharatladım onu. Kızların sevdiği zaten böyle. Dolapta paket ayranımız da var. Ayranla birlikte şimdi pilavın yanında yeriz. Pilav zaten sıcak da. Böyle bize afiyet olsun bakalım. Vallahi ben de çok acıktım dediğim gibi. Pasta iyi geldi ama yemekte yiyeceğim yani. Yemeğimizi yedik. Şimdi de bunları paketledim. Burada böyle hediyelerim var. İçlerini göstermiyorum. Vereceğim kişi izlediği için. Direkt açıp hani şey yapsın. Öyle çok hani e, yarım elma gönül alma şeyler ama güzel şeyler seçtim. Onun beğeneceği şeyler seçtim. Böyle kullandıkça beni hatırlayacağı şeyler. Orada yer çekme fırsatım olursa hani kendisi açarken çekerim arkadaşlar gittiğim zaman. Böyle e, şey yapacağım. Büyük bir poşete koyacağım bunları. Bu poşetleri de poşetçiden aldım. Üç tane böyle aynı renk olsun dedim. Ben yine mutfağı toplamaya geldim. Ocağı sileceğim. Bulaşıkları makineye koyacağım. Pilav az bir şey kaldı. Onu küçük e, tavaya alayım. Gece acıkan olursa yer. Böyle birazdan çay yapacağım. Ay vallahi bir ağırlık çöktü üstüme. Neyse, e, gündüz söylemiştim. Yarın Allah nasip ederse yolcuyuz arkadaşlar. Samsun'a gidiyoruz. Yakakent'e. Yazın gitmiştim biliyorsunuz. Rabia ablacığım izne geldiler. Yıl sonunda izinleri vardı bir iki hafta kadar. E, ailecek geldiler. Akın abiyle birlikte bizi ailecek e, tekrar oraya davet ettiler. Yazın onlar gelecek buraya, öyle konuştuk çünkü öyle sözünü aldık. Misafirimiz olacaklar. Allah nasip ederse inşallah yaza buluşacağız zaten de. Bu böyle ani bir şey oldu. Dediler hani iki gün burada vakit geçirelim. Rıza'nın da izni var ya, hani bu yıl sonundan dolayı iki üç gün izni olduğu için, yani hem de pazartesi de zaten tatil onlara.
Cumartesiden gelin, pazartesi gidersiniz dedi. Dedik şöyle böyle zahmet vermeyelim, olmaz şudur budur, ailecek bekliyoruz, itiraz kabul etmiyoruz dediler. Hatta Akın abi de sağ olsun hem Rıza'yı hem beni her seferinde davet etti. Yaklaşık birkaç gündür böyle yoğun şekilde konuştuk yani. E, Duru hastaydı biliyorsunuz. Düzelmezse zaten gidemeyecektik hani kötü olsaydı. En son dün yine konuştuk. Elif'cim geliyorsunuz değil mi? Bak Akın abinle bekliyoruz. Hani itiraz kabul etmiyorum deyince tamam abla dedik. Yarın öğleden sonra yola çıkacağız inşallah. Hafta sonunu beraber geçireceğiz. Pazartesi de öğleden sonra artık yola düşer geliriz diye düşünüyorum. Ee, bizim için kıymetliler. Zaten yazın biliyorsunuz Rıza beni almaya gelmişti Samsun'a. Hem tanışmıştı onlarla, bir gecede kalmıştı. Çok vakit geçiremedik ama yoldan geldi. Ertesi günde hemen yola çıktık. Beni almaya gelmişti. Duru'yla birlikte gitmiştim. dört beş gün misafirleri olmuştum. beş gün mü kaldıydım? Sanırım beş gün kalmıştım. Çok güzeldi. Güzel bir yazdı. Güzel bir izindi. Ee, güzel vakit geçirdik. Rabia ablayı çok seviyorum. altı senedir e, beni izliyor. Ama biz onunla bir yaklaşık dört senedir görüşüyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Tanıyınca daha da çok sevdim. Ee, insan hani en çok yakınların evinde rahat eder değil mi? Akrabanın, ailenin. Aynı kendi ailemin evinde gibi rahat ettim onların evinde. Ee, aynı şekilde şimdi yazın işte biz sözünü almıştık. Siz de mutlaka bize geleceksiniz. Bizim misafirimiz olacaksınız diye. Zaten gelecekler inşallah, bir hastalık, bir sıkıntı, bir şey olmazsa. Öyle bu sürpriz oldu yani. Efendim anneciğim.
E, bu neyin kapağı düştü de.
Ha, ver onu bana.
Al.
Böyle e, ani bir plan oldu. Rıza da işte diyorum ya son ana kadar zahmet vermek istemediği için hani gitmeyelim hani ailecek falan filan dediği için Rıza'ya da kızdılar, sakın öyle düşünmeyin falan diye. Ya Rabia abla bambaşka bir insan gerçekten. Onu şimdi bu kelimelerle burada anlatmaya kalksam size anlatamam. Yani yakından görüp tanısanız ancak öyle anlarsınız. İnsana değer verdiğini, sevgisini her anlamda hissettiren, e, elinden geleni yapan, bunu hissettirmek için çok tatlı bir kadın. Yani değişik bir kadın ya. Böyle en ufak detayları hatırlar, düşünür, sorar, merak eder. Yani hayatımda e, güzel yeri olan bir insan. Eşi de keza öyle, Akın abi. E, yani onları biz ailecek sevdik. Onlar da bizi sevdiler. Şimdi iki günlüğüne kaçıyoruz. Lafı da çok fazla uzatmayayım. Orada yine bir Samsun videosu, yolculuk videosu başlatırım tabii giderken. Yarın yola çıkacağız ama e, artık ne çekebilirsem. İşte bir iki kıyafet tarzı bir şey. Hani baktım ki pazar akşamı dedik bir dışarıda yemek yeriz en azından, hani hep bir araya gelmişken. Pazar akşamı böyle yılın son akşamı e, Dedim yemeğe gittiğimiz yerde giyeriz kızlarla birlikte. Rıza kendine bir şeyler ayarlar. Erkekler için sıkıntı değil de bayanlar daha çok böyle şeylere önem veriyor biliyorsunuz. Böyle arkadaşlarım, videoyu artık kapatayım. Birazdan yalı çapkını var. Buraları işte temizleyeyim. Çayımızı demlerim. Artık yarın kahvaltıdan sonra yollara düşeriz. Buradan beş buçuk saat falan sürüyor Yakakent. Rıza artık yolu biliyor zaten, beni almaya gelmişti ya. Ee, havalar da güzel. Yani şansımız orada da güzel, burada da güzel.
Anne, dur arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Öyle. Söyle anneciğim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha bak kaç gündür çocuğum hastaydı ya, kanalımıza abone olun diyememişti. Abone olmadan ayrılmıyoruz değil mi?
Sizi çok öpüyorum arkadaşlar.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir sonraki video Samsun'dan gelecek. Öpüyorum hepinizi.